Merhaba, ben Önder. Hoş geldin. Umarım çok iyisindir. Bugün ayrılma ile ilgili konuşmak istiyorum. Ayrılıkla ilgili, ayrılma ile ilgili ve bu tabii çocuklukta anneyle olan ayrılma meselesi. Yine çünkü mesele gerçekten orası. Yani evet, sen hayatında bazı şeyleri bugün yaşayıp bu yetişkin halinde düzeltmek isteyebilirsin. Hatta bunun için koçluk alabilirsin. Psikolojik danışmanlık almak yerine. Ve o koçluk seni ileri doğru bir takım eylem planlarıyla seni ileri götürmeye çalışır. Geçmişinde çok fazla uğraşmaz. Çünkü bu psikoloji biliminin konusudur o geçmiş vesaire. İleri götürür. Bu ayrı bir tercihtir. Ama eğer kendini daha iyi anlamak istiyorsan, ki bence koçlukta bunu anlamadan çok fayda sağlamayabilir. Dolayısıyla öncelikle psikolojik arka planına çok iyi bakıyor olman gerekir diye düşünüyorum. Ondan sonra koçluk, mentorluk gibi danışmanlıkları alabilirsin. Şimdi bunu dedikten sonra niye ayrılmadan bahsetmek istiyorum? Çünkü biliyorsun birkaç bölüm önce ben seni değiştiren ve geliştiren kitapları mutlaka bir kez daha oku diye bir bölüm çekmiştim. Orada Mark Wolynn'in Seninle Başlamadı kitabını okuduğumu, ikinci kez okuduğumdan söz etmiştim. Bunun sebebi de aile dizimine gidecek olmamdı. Henüz gitmedim. Gittikten sonra paylaşmayı düşünüyorum tecrübelerimi. Belki senin için de önemli olur ve belki sen de faydalanabileceğini düşünürsün. Bilemiyorum. Ve orada bir bölüm var ayrılıkla ilgili, ayrılık travması ile ilgili. Ve çok güzel anlatmış orada meseleyi. Aslında bu John Bowlby'nin bağlanma teorisiyle yazdığı o üç ciltlik kitabının ikinci cildi de ayrılıkla ilgilidir. Ya da ayrılmayla ilgilidir. Ve orada da aslında benzer bazı tespitlerde bulunmuştur John Bowlby. O çok daha kapsamlı bir eser. Okumak isteyebilirsin. Ama bu Seninle Başlamadı kitabında gerçekten çok net anlatmış. Şunu söylüyor kısaca. Çocuk doğduktan sonra aslında anne rahminden itibaren annesiyle simbiyotik bir şey içindedir, bağ içindedir. Yani işte kordon bağıyla bağlıdır. Sonra işte anne sütü vesaire, beslenmesi, bakımı, korunması, güven duygusu, aidiyet hissi, bunların her biri aslında annesiyle olan ilişkisi ne kadar güçlü olduğundan geçer. Dolayısıyla anne ona baktığında doğrudan ona bir hayat sunar. Yani annesinin enerjik olduğunu düşündüğümüzde, annesinin çok çabuk onu çağrısına kulak verip onun yanına gidebildiğinde, onunla ihtiyaçlarını giderebilecek şekilde etkileşim kurabildiğinde, proaktif olabildiğinde kısacası çocuğuyla anne, çocuk dünyayı inanılmaz güvenilir, inanılmaz yaşamaya değer, isteklerini elde edebileceği, arzularının karşılandığı, daha güzel, daha renkli bir dünya, daha huzur verici bir dünya olarak algılar. Bunun aksi bir durumda ise anne eğer çocuğun ihtiyaçlarını karşılamıyorsa veya bunları karşılamakta gecikiyorsa, isteksizse, bir takım sorunlar yaşamışsa, daha önce bir çocuk düşürmüş olabilir, ailesinde çok travmatik bir ölüm yaşanmış olabilir, geçmişinde önceki nesillerde, önceki iki nesilde çok ciddi sorunlar olmuş olabilir. Bütün bunların her biri aslında o çocukla annenin arasındaki bağı etkiliyor. Annenin kendi annesiyle olan ilişkisi yine ya da teyzesiyle, halasıyla, dayısı, amcasıyla olan ilişkileri de etkiliyor. Ve günün sonunda çocuğa bakamıyorsa, gerçekten onunla uyumlanamıyorsa, bunlardan hepsinden bahsettim. Çocuk kaygılı ya da kaçıngan bağlanabiliyor. Güvenli bağlanamıyor. Yani bağlanması da güvensiz oluyor. Dolayısıyla çocuk bambaşka bir algı gelişiyor dünyayla. Yani dünya güvenilir değildir. Hayat insanın yanında değildir. Her zaman bir sorun olacaktır. Ben ne yaparsam yapayım hep bir sorun olacaktır ve ben şanssızım. Ben işte işler hep ters gidiyor ama aslında şundan oluyor, bundan oluyor. Mazeretler üreterek kendini yine ayakta ve hayatta tutmaya çalışan bir insana dönüşebilirsin ve bunların temelinde de aslında bu ayrılma meselesi vardır. Anne ile olan yaşadığın ayrılık. Şimdi bu ayrılık nasıl oluyor? Ben bunu sana kısaca anlatmak istiyorum. Çünkü şöyle düşünebilirsin yani. Ayrıldı, terk demek bir yandan da bu aslında tabii öyle bakabilirsin. Anne beni terk etmedi. Benimle beraber ben annemle büyüdüm. Annem benim yanımdaydı. Evde hatırlıyorum işte ev hanımıydı ya da işte çalışıyordu ama işte bir şekilde hafta sonları akşam işten geldiğinde görüşüyordum. Hatırladığım yaşlardan itibaren işte falan diyebilirsin ama orada bir yalnızlık varsa bir ona bakmak lazım. Yani tam olarak anneninle gerçekten o yakın ilişkiyi tutarlı, en önemlisi tutarlı ilişkiyi, ondan bu tutarlı ilgiyi alıp almadığını daha iyi düşündüğünde belki bazı eksiklikler çıkabilir ortaya. Ve bu noktada ayrılma dediğin hadise ya da terk iki türlü oluyor normalde. Maddi manevi terk ya gerçekten yanından gidiyor, uzaklaşıyor. Terk ediyor seni annen. Ya da bakım verenin tabii annen ise burada bahsettiğim yani bakım verenin kim olduğu çok önemli. Anne olmayabilir bazen baba olabilir. O zaman bunu baba olarak algıladım söylediğimi. Ama anne zaten yoksa veya gittiyse zaten yani doğduğun andan itibaren yoksa zaten çok kötü. Terk var, yaşanmış bir terk var. Veyahut da geçici ayrılıklar olabiliyor. Tabii bunu çocuk 2-3 yılda olursa özellikle bunları anlayamıyor. Yani bunları soyut düşünme becerisi olmadığı için annem gitti çünkü. Annem hastalandı, ameliyat olması gerekti ve 20 gün hastanede kaldı. Gelemedi, ben de gidemedim. Bebek oldu, beni götürmediler oraya, mikrop yuvası çünkü falan. Ya da ben küçükken çok küçük doğdum, o yüzden küveste kaldım ve annemi hissedemedim, kucağına alamadı.
Bir şekilde onun sıcaklığını ten teması yoluyla duyumsayamadım. Dolayısıyla ben bundan dolayı şey yaptım falan. Bunları sen tabii bilmiyorsun. Zaten bilmediğin dönemde oluyor bunlar genellikle. Yani hatırlayamadığın dönemde daha doğrusu. En azından duygusal hafızanda bu işte örtük bellek dediğim o bellekte bunlar yuvalanıyor ve ama sen bunları dile dökemiyorsun. Ta ki bunları araştırana kadar. İşte böyle bir terk de olabilir. Yani geçici bir ayrılık da olmuş olabilir. Ya da manevi olarak terk etmiş olabilir. Yani manevi terkte de ayrılıkta da var ama yok. İşte bu kaçıngan bağlananlar için özellikle. Yani orada olduğunu görüyorsun ama sen hiç ilgilenmiyor. Yani sen düşüyorsun, seni kaldırmıyor yerden veya işte bir şeye ihtiyacın oluyor, bağırıyorsun, ağlıyorsun. Bunları gidermiyor. Eksik kalıyor hissediyorsun. Yanlış hissediyorsun duygusal anlamda ve özellikle fiziksel gereksinimleri karşılamak anlamında. İşte o zaman da manevi boyutta annenin seninle ilgilenmediği, seninle gerçekten o tutarlı ilgiyi zamanını geçirmediği bir durum var demektir. Yani bu her iki durumda da, yani anne evi terk etse de, onu yıllarca görmesen de, anne evde olsa ve seninle ilgilenmese de hepsi aynı kapıya çıkıyor. Ne yazık ki böyle. Ve Mark Wolynn şunu söylemiş, yani bir duygusal ayrılık var, bir de fiziksel ayrılık var. Fiziksel ayrılıkta zaten hastaneye gidiyor veya tamamen terk ediyor. Duygusal ayrılıkta da var ama yok. Ya da sana çok sevgi duyuyor ama sen onu hep üzgün, kırgın, içerlemiş hayatı böyle bedbaht bir şekilde görüyorsun, öyle büyüyorsun ve dolayısıyla rol değişimi oluyor ve sen ebeveyn, küçük anne, küçük baba oluyorsun. Ve annenin mutlu olması, annenin daha iyi hissetmesi için ona inanılmaz bir ilgi ve alaka gösteriyorsun. Adeta onu sahipleniyorsun. Onun geçmişte yaşadığı sıkıntıları, kendisinin sorumluluğu altında olan huzursuzluk verici olayları halletmesi gerekirken sen onun bu yapamadığı, kotaramadığı meseleleri üstüne alıyorsun ve müdahale ediyorsun aslında onun hayatına istemeden. Ve bu aslında aile dizimi anlamında baktığında da o işte kolektif vicdan dediğin hadiseye ya da kolektif bilinç dışı da Carl Jung'un ortaya koyduğu. Onu kesintiye uğratıyorsun. Çünkü orada mutlaka herkes kendi sorumluluğunu almalı ve herkes o sorumluluğun gereğini yerine getirmeli. İşte bu bir sıkıntıysa, bir travmaysa bunu kendisi halletmeli. Dolayısıyla burada bireysel bir şey var. Mecburiyet var ve sen bunu bizzat yerine getirmelisin. Kimse için bunu yerine getiremez. Dolayısıyla çocuk da annenin ya da babanın ya da büyük baba, büyük anne ya da hala teyze, kimse bu yakın akrabalar, onların travmalarını üstlenerek onları rahatlatamaz gerçekten. Dolayısıyla çocuklar da annesinin, bakım veren figürünün bu sıkıntılarını aslında lağvedemez. Ve büyük büyüktür. Dolayısıyla bu tip çocuklar, yani ebeveyn çocuk olanlar O sevgi bağı dolayısıyla ve özellikle aidiyet hissi nedeniyle, yani annenin bakımından çıkmamak için, annenin yanında kalabilmek, onun kanatları altında olabilmek ve bu sayede hayatta kalabilmek için onun acılarını üstlenme gereği duyar ve bunun için çok sorumluluk hisseder. Eğer anne baba böyle bir şey yapabileceğinden çocuğun farkında değilse buna müdahale etmez, etmediği gibi de çocuğun bu yaptığı şey hoşuna dahi gidebilir. Bundan gizli bir haz alabilir. Ve bu haz aslında çocuğu mahveder. Yani oradaki şeyi de işte bu kolektif vicdan yasaları deniyor onlara. O yasaları ilan eder. İşte aidiyet yasası var, denge yasası var, düzen yasası var. İşte aile düzeni denen, kutsal düzen denen bir kavram var. O düzende de ilk doğan ilk öncelikli olur. Sonra doğan sonra gelir. Ve herkes birbirinin bu öncelik sonralık ilişkisine saygı duymalıdır ve bunu onur etmelidir. Ne kadar kötü bir anne ve baba da olsa bir şekilde bunu bu yasaların farkına vardığı andan itibaren en azından o noktada onları doğru yerde pozisyonlamalıdır. Yani onları küçümsediğinde, onları yargıladığında, reddettiğinde aslında bu aile içerisindeki denge bozulur. Veyahut da benim hiç farkına varmadan çocukken annemin sorumluluğunu almam gibi yani. Veya işte o ayrılık süreci dediğim annenin çocuğa tam olarak annelik yapamadığı, yanında olsa bile ona tam olarak kendisini vakfedemediği, buna gücünün, sabrının, psikolojik durumunun el vermediği noktalarda çocuk yalnızlık hisseder ve bunu yalnızlıktan kurtulmak için de işte bahsettiğim aidiyet duyguları dışında <coughs> pardon, annesinin annesi olmaya doğru evrilir. Ve bu da çok sağlıksızdır. Ve bu çok çocukta yetersizlik duygusu yaratır. Çünkü o yetersizlik duygusu da sürekli anneyi ya da oradaki işte bakım vereni bir şekilde iyileştirmeye çalışırken aslında bunu başaramaz. Başaramadığını gördükçe de her defasında yenilgiye uğrar ve bu yenilgi, mağlubiyet onu yetersizlik ve başarısızlık, kusurluk şemalarıyla baş başa bırakır. İşte bu noktada bu bölümde sana ayrılık travmasının çocuk açısından nasıl gerçekleştiğini anlatmaya çalıştım. Ve bence hepimiz bir geri dönüp bakmalıyız. Yani biz annemizle beraber olsak bile gerçekten biz annemize yakın mıydık? Annemiz bize gerçekten ihtiyaçlarımızı karşılamakta, sevgiyle bizi kuşatmakta gerçekten maharetli miydi? Bununla ilgili ciddi bir çabası var mıydı? Bize ne kadar fazla zaman ayırırdı? Ve bu zaman ayırırken ne kadar etkin ve faaldi? Bunların her birini bir gözden geçirdiğinde acaba gerçekten annenin yanında olması senin için yeterli olmuş muydu? Bunlara bakıp eğer değilse bu ayrılık travmasını yaşamış olma ihtimali yüksek. Ya da küçüklüğünde ilk bir yılda, özellikle ama ilk 3 yılda diyebiliriz, annen hastalandıysa ya da sen hastalandıysan ve annenden ayrı kaldıysan, hastanede kalmak zorunda olduğunu düşünelim ya da annenin aynı şekilde onu göremediğini, onu da seni göremediğini ya da seni kısıtlı süreler gördüğünü ve akşam mesela gündüz görüp akşam bıraktığını, dolayısıyla sabaha kadar yalnız kaldığını düşünelim. Bütün bunlar o ayrılık travmasını sana yaşatabilir ve bunun hiç farkında varmayabilirsin. Zaten bundan bahsedilmez. Genellikle aileler, dünyada böyle aslında, Türkiye'de belki de aidiyet duygusu çok yüksek olduğu için daha fazla olabilir. Kötü olaylar, geçmişimizde yaşanmış, bizden önceki nesillerde yaşanmış kötü olaylar, bunlar cinayet bile olabilir. Bunlar bize anlatılmaz. Şizofren bir hasta olabilir, bu da bize söylenmez. Ya da çok üstü kapalı söylenir ve fazla da işte küçük çocukların kafasını bulandırmayalım, bunları aile içinde tekrardan konuşmanın anlamı yok gibi bir yaklaşım sergilenir. Orada halbuki o kişi dışlanır. Dolayısıyla ailedeki o aidiyet dediğim o herkesin eşit bir şeyi vardır. Yaşam hakkı vardır aile diziminde ve herhangi birisini dışladığında onun aslında başka bir nesildeki çocuk tarafından ifade edildiğini görebilirsin ve o onun hayatını yaşamaya başlar. İşte bu düzeni içinde o da belki o ayrılık travmasını yaşadı annenin veya yaşanan olayın da böyle bir sonucu olabilir. Bunları tabii işte okumak ve anlamaya çalışmak gerekiyor. Ben böyle anlattığımda çok kabul edilebilir olmayabilir bazı dinleyenler açısından ama gerçekler bence biraz böyle. Bu açıdan bakmakta hiç de zarar yok. Farklı bir perspektif edinmek hayatta bence çok kıymetli. Dolayısıyla üstü kapalı biraz anlatıyorum bunları. Belki daha detaylı anlatırım ayrıca bu meseleleri, aile dizimi falan. Bunlar nedir? Neden önemlidir aslında bir yandan da. En azından bir yine geçmişi anlamlandırma metodu olarak kabul edilebilir. Ve günün sonunda işte yani annenin o süreçte bakım verenin istemeden de olsa senden ayrı kaldığı zaman dilimi dahi seni bu travma yaşamına sevk edebilir ve bu tabii bu terk şeması, bu ayrılık şeması gelecekte hayatını da etkileyebilir. İşte dediğim gibi kaçıngan olabilirsin. Annen bir ay hastanede kaldığında geri geldiğinde anneni reddedebilirsin. Orada annenin inanılmaz derecede savunmasızlık içinde olması, işte senin o tepkilerini savunmaya geçerek içerlemeden, kızmadan, sabırla kucaklayarak seni anlaması ve seninle zaman geçirmeye çalışması lazım ki o aradaki kaybedilmiş zamanı tekrardan geri kazansın. Bütün bunları yapabilen bir anne harika. Zaten çocuk belki de bu sayede kaçıngan bağlanma örtüsünden kurtulur ve güvenli bağlanır. Dolayısıyla orada anneye çok iş düşer.
Ama var ya da yoksa da, yani var ve yoksa da evin içinde böyle bir ayrılık yaşanmadıysa maddi anlamda. Ölüm zaten ölüm hiç saymıyorum. Ölüm de ayrı. O da onun da bir ciddi bir travması var. İşte bunları mesela büyürken çocuk yaşadığında çok fazla anlamadığını düşünüyoruz ama inanılmaz anlıyor, inanılmaz anlıyor. Ve hayatını çok olumsuz etkiliyor ve bu olumsuzluklar yaşandığında insan ya ben herhalde yapıyorum, ben hayatımı bozuyorum diye düşünüyor. Halbuki öyle değil. Hayatını aslında sen bozmuyorsun. Hayatında yaşadığın bir travma, senin kendi çocukluğunda yaşadığın bir travma ya da önceki nesillerden dışlandığı için, olay reddedildiği, görmezden gelindiği için sonraki nesillerdeki bir çocukta tezahür edebiliyor. Ve o başka bir büyüğünü, yani o yakınını o dışlandığı konuyla ilgili olarak taklit ediyor adeta ve onun hayatını yaşamaya başlıyor. Tabii kişisel yaşam anılarının sonucunda aslında bunları yaşadığını düşünüyor. Daha bireysel algılıyor ama böyle olmak zorunda değil. Kolektif vicdanın da bir şeyi olabilir bu, eseri olabilir kısacası. Aileden gelen, atalarımızdan gelen yine aynı şekilde. Bunları da sana anlatmak istedim. Umarım bu ayrılmanın ne olduğunu, ayrılığın, terkin. Ha bir de şunu söyleyeyim, sonraki hayatında işte yetişkinlik döneminde de senin insanlara güvenememene veya insanlardan yeterli o şeyi alamayacağını, onayı, takdiri, anlaşılma noktasında ciddi sıkıntılar yaşayabileceğini düşündürtebilir. Hiçbir ilişkide tam olarak kendini güvende hissetmeyebilirsin, bağlanabilirsin veya bağlandığını hissettiğin an kaçabilirsin o ilişkiden. Aniden kararlar verip değiştirebilirsin. Yani ani kararlar verip değiştirebilirsin ve bunlar karşındaki insanı abondene edebilir. Bunu anlamlandıramaz. Sana sorduğunda sen de bunları çok fazla şey yapamazsın. Anlamlandıramazsın ve dolayısıyla çok da anlatamazsın. Sevginin bittiğini zannedersin. Halbuki orada bambaşka bir geçmiş travmanın tetiklenmesi söz konusu olmuştur. Ve onun tetiklenişi de senin böyle bir davranışı sürüklemiştir. Bütün bunlara bu şekilde bakmak belki seni aslında davranışının çok anormal olmadığını, yani kendine yüklenmeme ve bu noktada biraz geçmişte haşır neşir ol, orada yaşadıklarını tekrardan düşün. Bakım veren figürün kimse onunla olan ilişkini, bebekliğindeki ilişkiyi sorgula. Bunları yaşayan yakınlarına, anne babana sorabilirsin. Belki cevaplarlar, belki cevaplamazlar ama en azından deneyebilirsin. Bunları söylemek istiyorum. Bunlar çok kolay konular değil. Ben de okudukça ve düşündükçe bir sürü şeyin farkına varıyorum ve zorlanıyorum bazen de hatta. Ama bunları bilmek, farkındalıklar elde etmek çok rahatlatıyor gerçekten. Dolayısıyla o ayrılmayı belki de annenle konuşarak zamanında veremediği şeyleri kabul ettiğini, anladığını, onun da geçmişte kendi annesiyle benzer şeyler yaşayabilecek olduğunu, yaşamış olabileceğini düşündüğünü, onu sevdiğini söylediğinde belki de bu ilişkinin travması ortadan kalkabilir. Dolayısıyla yine özgürleşmek açısından bugüne kadar davranmadığın şekilde davranman için ben bunları sana anlattım.
Umuyorum faydası olur. Kendine çok iyi bak. Sevgiyle kal. Hoşça kal.